Meryem! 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 Meryem?
Hoş geldin Kudret.
Ne oluyor burada? Ha?
Şimdi sen söyleyeceksin. Biz dinleyeceğiz Kudret.
Sen şimdi bu yarım akıllıya mı uydun Meryem? Bitirin artık şu deli saçması oyunu.
Benim için de hiç kolay olmayacak. Ama mecburum.
Neye mecbursun?
Diz çök Kudret.
Ne diyorsa onu yap.
İyi. Çökeriz. Ama buna çok pişman olacaksın sen Meryem.
Biliyorum. Biliyorum. Ama şimdi söyle bakalım. Hangisi benim, hangisi Ülfet'in oğlu? Şahin mi Yusuf mu? Hangisi söyle?
Bu da sizin ızdırabınız olsun. Hadi ne yapacaksanız yapın. Ölünceye kadar düşünürsünüz artık. Yusuf muydu, Şahin miydi diye. Hadi vur beni.